Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şehrim durduk yerde böyle dağıldı. Ben de hiç bilemedim nasıl oldu. Dağılmasına arkadaşlar çok üzüldüm şehri. Siz olmadan önce ben böyle evler yapmıştım. Video çekmeden önce böyle evler yaptım. Ondan sonra e, böyle şeyler yaptım. Ondan sonra sabah kalktım, gördüm ki böyle şeyler var. Spider-Man de ben yaptım. E, arkadaşlar e, e, bu, bu evi de ben ben yaptım. Bu evi iki gün yaptım arkadaşlar. İki gün için, içinde bu evi tamamladım. İnternetten baktım bu eve. Ama gördüm ki şehrim yerle bir olmuş. Arkadaşlar, bilmiyorum kim yaptı bunu. Yani yeni yaptığım evi de yakmışlar. Yeni yaptığım binayı da her yeri yakmışlar. Arkadaşlar, bilmiyorum valla kim bunu yaptı. Şehrimin evlerden eşir kalmamış abi. Arabalarım gitmiş. Her şeyim gitmiş. Şimdi ben nasıl, nasıl getireceğim ya? Arkadaşlar, bay bay.